Bu videoyu izledikten sonra güneşin etrafında dönen bir dünyanın yalan olduğunu anlayacaksınız. Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bu videoda güneşin etrafında dönen küre dünyanın nasıl bir yalan olduğunu çok rahat bir biçimde anlayacaksınız. Yeter ki vereceğim bilgiler üzerine biraz düşünün. Özellikle soracağım soruyu kafanızda en az bir dakika bir düşünün, bakın. Acaba deyin. Ve gerçekten benim ne demek istediğimi anlayacaksınız. Ve başlıyoruz. Evet. Bu güneşi temsil edecektir. Bu güneşi temsil edecek arkadaşlar. Ötekisi yerinde durmuyor. Bu da dünyamızı temsilen bir obje. Şimdi burada yapacağım sorgulama, Batı biliminin bize vermiş olduğu bilgilerin doğruluğu üzerine kurulacaktır. Yani onların vermiş olduğu tüm bilgileri doğru varsayarak bir soru sorup cevabını arayacağım. Şimdi bu güneş. Bu da güneşin etrafında dünyanın gündüz tarafı. Çok basit ve anlaşılır bir şekilde olduğunu düşünüyorum. Şimdi dünyanın karanlık tarafı, yani gece tarafı, her gece yıldızları görüyoruz. Ve burada bir yıldız seçelim. O da bu olsun. Büyük ayı takım yıldızı. Şimdi biz Mayıs ayındayız ve bu gece büyük ayı takım yıldızını tam gece 12 gibi göğün tam en ortasında görüyoruz farz edelim. Şimdi bu gecelerde göreceğimiz büyük ayı takım yıldızını Mayıs ayı ve diğer aylarda görmemiz gerekiyor. Şimdi soru şu. Bu dünya 6 ay sonra bu tarafta olacak. Gündüz bu tarafta ve gece bu tarafta olacak. Şimdi büyük ayı takım yıldızı nerede kaldı? Bu tarafta kaldı. Batı biliminin vermiş olduğu bilgilere dayanarak yıldızların dünyamızdan binlerce, on binlerce, yüz binlerce, milyonlarca ışık yılı uzakta olduğunu kabul ederekten bu soruyu soruyorum. 6 ay önce geceleyin büyük ayı takım yıldızını görüyorsam 6 ay sonra geceleyin büyük ayı takım yıldızı burada olduğu halde ben nasıl burada onu görüyorum? Soru çok basit. 6 ay önce dünyanın karanlık tarafında kalan büyük ayı takım yıldızı 6 ay sonra dünyanın aydınlık tarafında kalmıyor mu? Nasıl oluyor da bu büyük ayı takım yıldızı da yine gelip bizim 6 ay sonraki gece kuşağımızda görünebiliyor? Hani bilgi veriyorlar ya, yıldızların mevkileri değişmiyor ya. Yani bu büyük ayı takım yıldızı burada. Ama dünya buraya geçti. Buradan buraya yaklaşık 300 milyon kilometrelik bir çapı var dünyanın güneş etrafında çizdiği daire ile alakalı. Hatta öyle bir bilgi daha var ki bizim Kuzey Kutbu Yıldızı dediğimiz yıldız o kadar uzakta ki bu 300 milyon kilometrelik dünyanın hareketi o yıldızın bize olan uzaklığının göz önünde bulundurmasıyla kesinlikle mevkisi değişmiyor. Yani o kadar uzakta 300 milyon kilometre hareket etsek bile kuzey yıldızının yeri değişmiyor. Yani biz 6 ay önce burada büyük ayı takım yıldızını gördüğümüz zaman 6 ay sonra buraya geçtiğimizde de o büyük ayı takım yıldızı orada yeri değişmiyor. Peki ben nasıl her gün, her gece büyük ayı takım yıldızını gözlemleyebiliyorum? Eğer dünya güneşin etrafında dönüyor olsaydı ve biz bugünlerde gördüğümüz bu büyük ayı takım yıldızını 6 ay sonra görme şansımız olacak mıydı? Peki siz daha önce hiç böyle bir bilgi duydunuz mu? Hani normalde olması gereken işte önümüzdeki 6 ay boyunca büyük ayı takım yıldızını gözlemleyebileceğiz. Karşıya geçtiğimiz zaman da artık büyük ayı takım yıldızını 6 ay boyunca göremeyeceğiz. Falanca filanca yıldızları artık 6 ay boyunca göremeyeceğiz diye bilgiler veren gökbilimciler gördünüz mü? Zannetmiyorum. Her gece bütün yıldızları görebiliyoruz. İşte güneş sisteminin saçmalığı budur arkadaşlar. Eğer ben bugün büyük ayı takım yıldızını görebiliyorsam, yarın 6 ay sonra bunu görmemem gerekiyor. Eğer ki Batı'nın verdiği bilgiler doğruysa, bilmem anlatabildim mi? Ama ben her gün aynı yıldızları gökyüzünde görebiliyorsam 365 gün boyunca, bu bize anlatılan güneş sistemi ve güneşin etrafında dönen gezegenler hepsi bir hikayeden ibarettir arkadaşlar. Ben buna dayanaraktan bu küre dünyayı yerim arkadaşlar.
Allah'a emanet olun. Bunu da yerim.